Düzmüş böyle sırayla oyun yapmış kendine. O elindeki ne Eymen? Onu ne yaptın? Aa, o kaymaz ama kaydıraktan.
Kaydı.
<laughs> Onu kaydıracaksın.
Kaydı.
Hani oyuncakların isimleri ne?
Oyun oynuyor.
Bize söyleyebilecek misin?
Bu araba. Bunlar, bunlar da hep arkası. Bu da dedemde.
Hmm. Peki bu köpeklerin isimleri ne?
Bu leke. Bu da adı da bunun bunun adı bilmiyorum onun adını.
Bilmiyor musun?
Ne?
Hmm. Peki tamam, şimdi onlarla nasıl oynayacaksın sen?
Ne? Bu ne?
Nasıl oynayacaksın onlarla? Hadi bir oyna.
Bunun adı ne? Bunun adı
Ben de bilmiyorum, sen bilmiyor musun?
biliyorum.
Ne?
Adı ı, e, ben görmüştüm bilimde.
Görmüştüm filmde. Tamam, şimdi onları kaydıracak mısın?
Leke. Leke o da. O da leke.
Rocky. Hepsi mi Rocky?
Evet.
<laughs> Peki tamam. Hadi şimdi onları bir sür kaydır. Ne yapacaksın? Hadi.
E, bu kayay. Bu kayay.
Aa.
Kayay.
Elindekinin adı ne?
E, bunun mu? Ama bunun derdisi yok. Bir, bir yok.
Black.
Bilek. Bilek yok.
Evet. Uğur Böceği ile Kara Kedi'de izliyordun sen onu, değil mi?
Evet yoktu.
Evet.
Vardı.
Tamam.
Vardı.
Şimdi hadi devam et.
Ama yok bunun. Yok.
Tamam. Şimdi şunlar
Bunlar mı? Beklediler.
maskeliler.
Bu da aykışı.
Ay kızı.
Bu
Evet. Romeo nerede?
yemeği mi? Ay, ay onu çöpe ben.
Kırıldı değil mi?
Evet, girdi.
Kim kırdı onu?
Öyle.
Tamam. Tamam, hadi güzel oyna şımarmadan.
<laughs> Anne.
Efendim anneciğim.
Ama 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 bunun ateşi yok.
Yok mu?
Evet.
Olsun. Sen hani bir arabalı.
Böyle araba gidiyor ya, böyle gidiyor ya onu.
Tamam. Sen hani
Ama arabamı koydum mu büyük arabama? Büyük, büyük.
öyle mi?
Böyle çocuktum tutuyor böyle.
Öyle çıkıyor.
Kayıyor şimdi.
Aa, kaydı.
Kışıyor. Kaydı. Şimdi
O da kaydı.
kaydı. Şimdi göçelim.
Sırada.
Göçelim böyle. Arabayı.
Sırada hangisini kaydıracaksın?
He. He. Neyi? Bunu. Bunu.
Gece ninjası.
Dedi. Dedenin içine.
Oo, çıktı ve masadan aşağıya uçtu.
İşte. Düştü. Ve koy. Şimdi bu.
Onun adı ne? İsimlerini de söyle bize.
Hı, bak arkadaş.
Baykuş Kız.
Bak arkadaş.
O kadar diyebiliyor EYMEN. EYMEN. Eyvah, o da uçtu.
<laughs>
Bundan
Bu ne derdim? Bunun yanına koydum. İşte bunu.
sırada. Eyvah.
<laughs>
<laughs> Niye bu kadar gülüyorsun? Yere mi düştü? <laughs> Kafası elinde mi kaldı saçı?
Evet. Evet. Hadi. Hadi.
Saçı elinde kaldı.
Hadi kalk. Bunu da kaydıracağım da.
Tamam, ben onu vereyim sana. Sen takabilir misin?
Kalkamam. Ben kalk.
Evet, böyle kaldı.
<laughs> Öyle kaldım.
EYMEN Aykız'ın saçlarını çıkarttı.
Evet.
Eyvah, ben de düşürüyordum değil mi? Hadi bakalım.
<laughs> Hadi kalk.
Taktım galiba. Oldu mu?
Evet. Tuttu.
Sen
Oğlum koyacağım ben bunu.
kayacağım ben buradan diyor böyle.
Hoppa.
Yine saç orada kaldı.
<laughs> Uçtu.
<laughs> Niye böyle oldu? Peki sen en çok hangisini seviyorsun bu pijamaskelilerden?
Ee, hemen.
Hepsini. Hepsini.
Hadi.
Tamam, sırada o kalsın.
Kafasına. Evet.
Kertenkeleye geç.
Evet. Ay, ikisini kalk.
Tamam, o kalsın.
Ayaklarını.
Kertenkele de sıra.
Hadi kaymasın. Sen kalk.
Ben takayım, tamam.
Kalk.
Sırada kedi çocuk mu? O da uçtu aşağıya.
Evet. Şimdi hadi düş. Düş.
Yere düşüyor. Ben buradan tekrar veriyorum. Bana ne yaptın EYMEN? Sen beni niye düşürüyorsun? Sen beni niye düşürüyorsun?
Arkadaşlar da düştü bak. Ben de düştüm ama.
Öyle mi?
Evet. Kaydım. Bunu kuş düştüm ama yatlarım düştü. Elimde kaldı.
Öyle mi oldu?
Evet.
Evet.
Ama üt tuttu.
Tamam, şimdi hangisi? Devam et.
Şimdi <laughs> ay. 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 Şimdi
Sırada kertenkele. Aa.
düştü.
EYMEN, sen bana ne yaptın?
Ama ben de düştüm ama ben de düştüm.
Sen bana ne yaptın? Beni niye düşürüyorsun?
Ama ben de düştüm.
Öyle mi?
Evet. Tamam.
Ama canım çok acıdı. Ay, bir daha düşürme beni.
Düştüm. Tamam. Ay ben de düştüm ya. Ben de buraya gideyim.
Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi bunu kayıyorum.
Aa, hem de arabasıyla.
Evet.
Eyvah, o da kaza yaptı. Hep uçuyorlar bunlar ya.
O da güzel. İş, işte o şimdi toprağım.
Sırada hangisi? Ha, saklandı o şimdi. Kaçtı oradan. Sırada hangisi var? Eyvah, itfaiye arabası da gitti. Sırada? Sırada?
Bunu açacağım. Ben arkaya burada.
Sırada, sırada, sırada.
Bu. Bu var.
Hadi bakalım.
Da diyor.
Geliyor, geliyor, geliyor. Gitti. Sırada. Devam et.
Evet, bana ne?
Onu da koyduk.
Evet.
Sırada.
Böyle olmadı.
Ha, ters mi koydum?
Evet. Böyle.
Tamam, sırada hangisi var EYMEN?
Bu. Çıkalım. <laughs>
Niye gülüyorsun sen?
İyice.
O da gitti. Ama tamam, ama birisi de kaza yapmasın ya.
Böyle.
Öyle mi?
Böyle. Böyle koydum.
Tabii, benim koyduklarımı da beğenmedi EYMEN. Kendisi düzeltiyor.
Evet.
Arkadaşlara ne diyeceksin sen?
Yok arkadaşlar. Benden de ama arkadaşı da var. Arkadaşı. Arkadaşı.
Aa, kavga mı ediyor onlar ay kızıyla?
Oldu. Getirdim.
Oo, hangisi, hangisi daha güçlü EYMEN?
Hemen. Bu.
Kertenkele mi daha güçlü?
Evet, arkadaşı da
Aa, ay kızın neyi var? Tabancası mı vardı?
yok.
Kimin tabancası vardı?
Bunun.
Onun. Nasıl ateş ediyor onun tabancası?
Ay yemiyorum. Ama ama kırıldı.
Romeo'nun. Nasıl ateş ediyor onun tabancası?
Ama ama kırıldı.
Öyle mi?
Ama kırıldı.
Nasıl ateş ediyor bir daha yap, göremedim ben.
Çıktı. Ama kırıldı.
Orada da var bir tabanca sanki.
Ay! <laughs> İşte.
EYMEN? EYMEN.
Evet, bekle geliyor.
Ne yapıyorsun EYMEN? Aa!
Bak eve çektim oldu.
Hangisini öldürüyorsun sen?
Dedi dedi daha nereye Bak arkadaşlar.
Aa, sırada? Aa!
Ede çalıyor.
Arabalara da.
Düştü. Buraya da çekeceğim. Yakında da.
Bunu da robota ateş ediyor. Ey da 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 da.
Aa.
Bak da, bu bana da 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 dedi.
Öyle mi dedi?
Evet. Çünkü bu ya dost. Dok düşüyor bu.
Robot mu?
Dok düşüyor bu.
Çok güçlü bir robot.
Evet.
Aa.
Çünkü arkası da var.
Nasıl güçleri var o robotun?
Uuu. Evet ben robotum. Evet. Diyor.
Öyle diyor.
Evet. Çünkü bu düştü. Robot. Uuu. Uuu. Evet. Bak öldü.
O da gitti.
Robot öldü. Şimdi bu. Da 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 da. Yeah.
Eyvah, o da.
Bu solda kaydı ya. Bu solda.
Öyle mi?
<laughs>